Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. 50. hafta Spor Toto Bülteni tahminlerine hoş geldiniz. 49. hafta sonuçlarına, ayrıntılarına Spor Toto Gov.tr'den ulaşabilirsiniz. Ben bütçemi sabitleyerek sizlere ideal ve sürpriz olabilecek karma tahminlerimi vereceğim. Hiçbir tahminin garantisi olmadığını ama tahminlerimde istatistik ve matematikten tamamen faydalandığımı bir kez daha hatırlataraktan bültenimize hemen başlayalım. Saat 16'da Kupon kendi evinde HIFK'i konuk ediyor. Kups'un form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda Lahti'yi 4-0, Dilagori'yi 2-0 yenmişti. Bir diğer kendi evindeki galibiyetini ise Oulu'ya karşı 2-1 skorla almıştı. Deplasmanda ise Gori ile golsüz 0-0 berabere kalmış. Aynı şekilde Hakka ile de 2-2'lik skorla deplasmanda berabere kalmıştı Kups. HIFK'in form durumuna baktığımızda kendi evinde Hakka'ya 2-0, Ilves'e 1-0 yenilmişti. Deplasmanda ise Mariehamn'la 1-1, PK 35'te 2-2 berabere kalmış Ilves'i VK Liga'da 1-0 skorla deplasmanda mağlubiyete uğratmıştı. Kups'la HIFK arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1. Oulu kendi evinde Mariehamn'ı konuk ediyor. Oulu'nun form durumuna baktığımızda kendi evinde SJK'yı 1-0 yenmiş. Deplasmanda HJK'yı ve Ilves'i 2-0'lık skorlarla geçmiş. Kupsa ve Japs'a 2-1'lik skorlarla deplasmanda Oulu mağlup olmuştu. Mariehamn'ın form durumuna baktığımızda kendi evinde HIFK'le 1-1 berabere kalmış. HJK'yı 2-1 yenmişti. Deplasmanda ise Vasan'ı 3-1 yenmiş. Honka ile 1-1 berabere kalmış. Haka'ya 3-2'lik skorla Mariehamn deplasmanda mağlup olmuştu. Oulu'la Mariehamn'ın arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Malmö kendi evinde Sirius'u konuk ediyor. Malmö'nün form durumuna baktığımızda kendi evinde Varbergs'i 3-0, Vikingur Reykjavik'i 3-2'lik skorla yenmeyi başarmıştı. Deplasmanda ise Norrköping'i 2-0 yenmiş, Vikingur Reykjavik'le 3-3 berabere kalmış, Sundsvall'a 2-1 mağlup olmuştu. Sirius ise kendi evinde Göteborg'a 2-1 mağlup olmuş, Djurgården'la 3-3 berabere kalmıştı. Deplasmanda ise Häcken'e 4-3 mağlup olmuş, Kalmar'la 1-1 berabere kalmış, Norrköping'i deplasmanda ilk yarısı 0-0 biten karşılaşmada 1-0'lık skorla Sirius yenmesini becermişti. Malmö ile Sirius arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1. Mjällby kendi evinde Degerfors'u konuk ediyor. Mjällby'nin formu durumuna baktığımızda kendi evinde Häcken'e 2-1 mağlup olmuş. Norrköping'de ve Kalmar'la 1-1 berabere kalmıştı. Deplasman ise AIK Stockholm'u 1-0 yenmiş. Sundsvall'a 2-0 mağlup olmuş. Deplasmanda Mjällby. Degerfors ise kendi evinde Norrköping'de ve Stockholm'la 1-1 berabere kalmış. Malmö 2-0 kaybetmişti. Deplasmanda ise Göteborg'a 2-0, Varberg ise 2-1 mağlup olmuştu Degerfors.
Mjällby ile Degerfors arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1. Helsingborg kendi evinde Sundsvall'ı konuk ediyor. Helsingborg'un form durumuna baktığımızda kendi evinde Djurgården'a 2-0 mağlup olmuş. Kalmar'la 1-1 berabere kalmış. Jönköpings'i ise 2-0 yenmişti. Deplasmanda ise Malmö 2-1, Elfsborg'a 1-0 kaybetmişti Helsingborg. Sundsvall'ın form durumuna baktığımızda kendi evinde Malmö 2-1 yenmiş, Djurgården'a 5-2 yenilmişti. Deplasmanda ise Eskilstuna'ya ve Göteborg'a 2-0 yenilmiş. Varnamo'yla 1-1 berabere kalmış deplasmanda Sundsvall. Helsingborg'la Sundsvall arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-0 çifte şans. IFK Varnamo kendi evinde AIK Stockholm'u konuk ediyor. Varnamo'nun form durumuna baktığımızda kendi evinde Sundsvall'la 1-1 berabere kalmış. Deplasmanda Djurgården'a 5-0, Varbergs'e 3-0, Kalmar'a ve Halmstad'a 1-0 skorlarla kaybetmişti Varnamo. Stockholm'un form durumuna baktığımızda kendi evinde Mjällby'ye 1-0 kaybetmiş. Örebro ile 1-3-1'lik skorla yenmesini becermişti. Deplasmanda ise Elfsborg'la 2-2, Degerfors'la 1-1 berabere kalmış. Molde'ye 2-1'lik skorla deplasmanda mağlup olmuştu AIK Stockholm. Varnamo ile AIK Stockholm arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Häcken kendi evinde Djurgården'ı konuk ediyor. Häcken'in form durumuna baktığımızda kendi evinde Elfsborg'la 1-1 berabere kalmış. Halmstad'la 2-0 yenmişti. Deplasman ise 2-2'lik skorlarla hem Hammarby ile hem Örgryte ile 2-2'lik skorla berabere kalmıştı. Mjällby ile oynadığı karşılaşmayı ise deplasmanda Häcken 2-1'lik skorla yenmesini bilmişti. Djurgården'ın form durumuna baktığımızda kendi evinde Varnamo'yu 5-0, Hammarby'yi 1-0 yenmişti. Deplasman galibiyetlerini ise 2-0'lık skorla Helsingborg'a karşı, 5-2'lik skorla da Sundsvall'a karşı almış. Sirius'ta bol gollü geçen karşılaşmada 3-3 skorla berabere kalmıştı Djurgården. Häcken'le Djurgården arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-0 çifte şans. Kazanma oranı oldukça yüksek olan Elmas VIP grubumuz var. Grupta kasa katlamada kullanabileceğiz. Tutma olasılığı oldukça yüksek olan yaklaşık %90 ve üzeri günün kombine banko kuponunu görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki günümüz şartlarında kimseye kimseye güvenmeden deneyip başarımı kendiniz görürsünüz. YouTube'a günü günü videolarımı atıyorum, silmiyorum, sonradan kaldırmıyorum. Sonradan tuttu deyip yayınlamıyorum videolarımı. Bütün videolarımı izleyip başarımın aylık bazda %80'den aşağı olmadığını rahat bir şekilde YouTube başarımı görebilirsiniz. Gruba katılmanız hepinizin faydasına olur. Kazanacağınız çok şey var. Kaybedeceğiniz hiçbir şey yok. En fazla bir kere de beni denemiş olursunuz. İddiada istatistik ve matematiğiniz iyiyse Maçların özet görüntülerini iyi izliyorsanız, bankocuysanız başarılı olunabileceğini, para kazanabileceğini göreceksiniz. Tabii ki kimseye buradan baskı yapıp zorlamayacağım, zorlamaya da çalışmayacağım. Söylediklerimi araştırıp sizler karar vereceksiniz. Ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonuna tıklayarak gelmek istediğiniz gruba abonelik paketini alarak gelebilirsiniz. Sorun yaşayanlar Telegram uygulaması üzerinden veya Instagram'dan mesaj yoluyla veya YouTube yorumlardan mesaj yoluyla bana ulaşıp benimle çok rahat bir şekilde iletişim kurabilirler. Kalmar kendi evinde Elfsborg'u konuk ediyor. Kalmar'ın form durumuna baktığımızda Sirius'ta 1-1 berabere kalmış kendi evinde. Varnamo'yu 1-0 yenmişti. Deplasmanda ise Helsingborg'la ve Mjällby ile 1-1 berabere kalmış. Varberg City'yi 3-0'lık skorla Kalmar deplasmanda yenmişti. Elfsborg'un form durumuna baktığımızda kendi evinde AIK Stockholm'le 2-2 berabere kalmış. Varbergs'i 4-1 yenmişti. Deplasmanda ise Häcken'le 1-1, Norrköping'de 2-2 berabere kalmıştı. Kalmar'la Elfsborg arasındaki karşılaşma ile ilgili tahminim 1-0 çifte şans. Bodo kendi evinde Jerv'i konuk ediyor. Bodo'nun form durumuna baktığımızda kendi evinde Sarpsborg'u 4-1, Klaksvik'i 3-0 yenmişti. Deplasmanda ise Odds'a 3-2 kaybetmiş. Hamkam'ı 2-0 skorla deplasmanda yenmeyi başarmıştı Bodo. Jerv'in form durumuna baktığımızda kendi evinde Sandefjord'da 2-1 mağlup olmuş. Haugesund'u 1-0 yenmişti. Deplasmanda ise Rosenborg'a 3-2 mağlup olmuş. Molde ile 1-1, Fram'la 0-0 skorla golsüz berabere kalmıştı Jerv. Bodo ile Jerv arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1. Rosenborg kendi evinde Tromsø'yu konuk ediyor. Rosenborg'un form durumuna baktığımızda kendi evinde Jerv'i 3-2, Kristiansund'u 3-1 yenmişti. Deplasmanda ise Sandnes'i 2-0 yenmiş. Levanger'le 1-1 berabere kalmış. Lillestrøm'a 3-1 kaybetmişti Rosenborg. Tromsø'nun form durumuna baktığımızda kendi evinde Haugesund'la 1-1 berabere kalmış. Deplasmanda Sandefjord'da 2-2 berabere kalmış. Molde'ye 5-1 kaybetmiş. Skjervo'yu 4-1, Jerv'i 5-1 yenmişti deplasmanda Tromsø. Rosenborg'la Tromsø arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1. Haugesund kendi evinde Sarpsborg'u konuk ediyor. Haugesund'un form durumuna baktığımızda kendi evinde Hamkam'la 1-1 berabere kalmış. Viking'i 4-2 yenmişti. Deplasmanda ise Jerv'e 1-0 mağlup olmuş. Sotra'yı ve Fana'yı 1-0'lık skorlarla deplasmanda Haugesund yenmeyi başarmıştı. Sarpsborg'un form durumuna baktığımızda kendi evinde Häcken'e 4-1 yenilmiş. Strømsgodset'i 5-1 yenmişti. Deplasmanda ise Bodo'yu 4-1, Hamkam'ı 3-2, Moss'a 1-0'lık skorlarla Sarpsborg deplasmanda kaybetmişti. Haugesund'la Sarpsborg arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Kristiansund kendi evinde Odds'u konuk ediyor. Kristiansund'un form durumuna baktığımızda kendi evinde Bodo'ya 2-0, Blink'e 1-0 kaybetmişti. Deplasmanda ise Vålerenga'ya 3-0, Rosenborg'a 3-1 yenilmiş.
Strindheim'ı 3-1'lik skorla yenmeyi başarmıştı Kristiansund. Odds'un form durumuna baktığımızda kendi evinde Bodo 3-2 yenmiş, Molde'yi 2-1 mağlup olmuştu. Deplasmanda Flekkero ile 2-2 berabere kalmış, Vålerenga'yı 1-0 yenmiş. Strømsgodset'te golsüz 0-0 Odds deplasmanda berabere kalmıştı. Kristiansund'la Odds arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Sandefjord kendi evinde Molde'yi konuk ediyor. Sandefjord'un form durumuna baktığımızda kendi evinde 2-2'lik skorlarla Aalesund'la ve Tromsø ile berabere kalmıştı. Deplasmanda ise 2-1'lik skorla Jervi Byåsen'i yenmiş. Sarpsborg'la deplasmanda 4-3 mağlup olmuştu Sandefjord. Molde'nin form durumuna baktığımızda kendi evinde Tromsø'yu 5-1 yenmiş. Jerv'le 1-1 berabere kalmış. Deplasmanda ise Eidsvoll'u 4-1, Brattvåg'u 4-2, Odds'u 2-1'lik skorlarla deplasmanda Molde yenmeyi başarmıştı. Sandefjord'la Molde arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahmini 1-2 çifte şans. Vålerenga kendi evinde Viking'i konuk ediyor. Vålerenga'nın form durumuna baktığımızda kendi evinde Kristiansund'u 3-0 yenmiş. Bodo'ya ve Odds'a 1-0 mağlup olmuş. Deplasmanda ise Aalesund'la 2-2 berabere kalmış. Brumunddal'ı 4-3'lük skorla Vålerenga deplasmanda yenmesini bilmişti. Viking'in form durumuna baktığımızda kendi evinde Sandefjord'a 2-1 mağlup olmuş. Deplasmanda Haugesund'a 4-2, Strømsgodset'e 3-2 mağlup olmuştu. Lillestrøm 1-0 vardı. 2-1'lik skorlarla Viking deplasmanda yenmeyi başarmıştı. Vålerenga ile Viking arasında oynanacak olan karşılaşma ligi tahminim 1-2 çifte şans. Strømsgodset kendi evinde HamKam'ı konuk ediyor. Strømsgodset'in form durumuna baktığımızda kendi evinde Odds'la 0-0 berabere kalmış. Lillestrøm 3-0, Viking'i 3-2 yenmişti. Deplasmanda ise Gjovik'te 1-1 berabere kalmış. Sarpsborg'a 5-1 kaybetmişti. Deplasmanda Strømsgodset. HamKam'ın form durumuna baktığımızda kendi evinde Sarpsborg'u 3-2 yenmiş. Bodo'ya 2-0 mağlup olmuştu. Deplasmanda ise Haugesund'da 1-1 berabere kalmış. Elverum'u 3-1, Jerv'i 2-1 skorla HamKam yenmesini bilmişti. Strømsgodset'le HamKam arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1. Ücretsiz herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Günün video tahminlerini, katıl kampanyaları, ekstra tahminlerimi, bonus kampanyaları Telegram grubumda paylaşıyorum. Gruba katılmak için Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Yorumlara ve açıklama kısmına bıraktığım Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Kanalımıza destek olmak amacıyla destek paketlerimizde katıldan satın alabilirsiniz. Emeğe saygınız varsa videoları beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Sosyal medya hesaplarımı videonun yorumlarına ve videonun açıklama kısmına bıraktım. Takip edip hepimizin kanalı olan bu kanala destek olalım. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Hepiniz çok seviliyorsunuz. Bay bay.